Sütü kaynatın. Çikolatalı dolgu paketini kaynamış süte ekleyin ve bir çırpıcıyla karıştırın. Bir taşım kaynayınca bir kaseye boşaltın. Çikolatalı dolgu oda sıcaklığına gelince buzdolabına koyun. Macaron yapımında başarılı olabilmek için bazı püf noktalarına önem göstermek gerekir. Öncelikle kullanılan yumurtalar taze olmalıdır. Yumurta akı ayrılırken sarısıyla karışmamasına özen gösterilmelidir. Aksi takdirde yumurta sarısı karışımınızın köpük kıvamına gelmesine engel olacaktır. Yumurta akının miktarı 65 gramdan fazla olursa makaronların üzerinde çatlamalar olabilir. Bu nedenle orta boy yumurta kullanmaya özen gösterin. Yumurta akının çırpılacağı kabın ve mikserin her zaman kuru ve temiz olması gerekmektedir. Oda sıcaklığındaki yumurta aklarını bir kasenin içerisinde yoğun kıvamlı köpük olana kadar mikserle en az 4 dakika orta seviyede çırpın. Kaseyi ters çevirin. Karışım hiç damlamadan yerinde duruyorsa tam kıvamında demektir. Macaron karışımını kaseye ekleyip tahta bir kaşık veya spatülle homojen oluncaya kadar çok kısa bir süre alttan üste doğru yavaşça karıştırın. Aksi takdirde karışım sulanıp kıvamını koruyamayacağı için makaronların tepside yayılmasına sebep olacaktır. Bir tatlı kaşığı ya da krema sıkma torbası yardımıyla karışımı düzenli aralıklarla 24 eşit parça şeklinde tepsiye dökün.
Makaronların eşit derecede pişmesi için tepsiyi fırının orta rafına yerleştirin ve fırın sıcaklığını 50 dereceye ayarlayıp 20 dakika pişirin. Makaronları dikkatlice kontrol edin. Üzerleri kuru olmalıdır. Daha sonra fırın sıcaklığını 150 dereceye getirerek makaronları 15-20 dakika daha pişirin. Pişen yarım makaronları kağıttan ayırmadan önce yaklaşık 5 dakika soğumalarını bekleyin. Çikolatalı dolguyu buzdolabından çıkartın. Makaronları kağıttan alırken elinizle kağıdı tepsiye doğru bastırın ki makaronlar çatlamasın. Ve yarım makaronların üzerine bıçak yardımıyla eşit miktarda sürerek diğer yarım makaronları üstlerine kapatın. Hazır makaronları hava almayan bir kaba dizin ve buzdolabında en az 1 saat dinlendirerek servis yapın. Macaron hassas bir ürün olduğu için hava koşullarından olumsuz etkilenebilir. Bu sebeple ağzı kapalı bir kapta nem almayacak şekilde muhafaza edin. Afiyet olsun.